Let's talk about your dreams. Let's talk the talk to not wasting. Let's talk about your dreams.
Bu denizlerde balıkçık tekneleri olsun veya yolcu gemileri de olabilir. Orada eğer batmak üzere durumdaki insanlara bir yardım operasyonuna giden bir ekipte bulunmak. Belki bir botun içinde veya daha büyük bir teknenin içinde. Şimdi böyle bir hayalim nereden çıktı? Onun için önce çocukluk hayalimi anlatmak istiyorum size. Ben çocukken bir kahraman olmak istiyordum. Yani kahraman olarak da itfaiyecileri kendime çok büyük bir kahraman olarak görüyordum. Çünkü o alevler içerisinde insanları kurtarmaya çalışmaları, kendi hayatlarını riske atmaları, yani bir çocuk için akla gelebilecek ilk kahramanlardan biriydi. Şahsen benim için öyleydi. Daha sonra bir 6-7 yaşları civarında Allah razı olsun babam beni su sporlarına daha olanak sağladı katılmam için. İşte yelken eğitimi falan almaya başladıktan sonra rüzgar sörfüne başladım. Orada başıma ilginç bir olay geldi. Yani sonuçta güçsüzüm, daha yeni öğreniyorum. İlk defa da kendi başıma gitmeye başlamıştım. Bir hoca falan yoktu artık. Bir anda yelken üstüme düştü. Rüzgar da ters geldi. Nasıl olduğunu bilmiyorum ama bir boğulacağım diye çok paniklemiştim. Çünkü suyun altında yelkeni ittiremeden birkaç saniye durmak zorunda kaldım. Ve bu birkaç saniye bana boğulma korkusunu göstermeye yetti. Daha sonra işte zaman geçti, ben hala devam ettim. Bu arada denize karşı ayrı bir tabii ki tutkum da oldu. Yani bu denizle mücadele eden insanları, özellikle o büyük teknelerdeki insanlara çok büyük bir hayranlığım oldu. Geçen sene de işte kitesurf yaparken yeni öğrenme aşamalarındaydım. Böyle Gerence rüzgarı vardır. Bu çok bol sağanaklı ve çok yüksek rüzgarlara sahip bir rüzgar türlerinden biridir ve beni bir anda altımdaki tahtayı attı ve ben uçurtmayla birlikte sürüklenmeye başladım. Ve sürüklenirken işte yani şans eseri düşürmeye başladım ama tam düştüğüm zaman da yani şu koltuklarla olan mesafeden daha yakın belki bir kayalıklar vardı ve yani şu şekilde gittiğim için tam görüyordum yani burun buruna gelmiştim kayalıklarla ve orada gerçekten korktum. Belki abartıyor olabilirim, hani ben biraz da duygusal biriyim yani. Ama özetle şu ki o gün çok korktum ben. O korktuktan sonra biraz daha iyi anlamaya başladım. Yani suda mücadele vermeye çalışan insanların Ya benim yerimin orası olması gerektiğine inandım. Ama ben mesela bölüm ne diye sorsanız matematik okuyorum. Hani ne alaka diyeceksiniz ama böyle işte. Bazen hayatta öyle şeyler çıkıyor karşımıza. Ben aslında kurtarma ekibinde çalışmak isterken veya itfaiyeci olmak isterken bir bakmışım herhalde akademik böyle uyduruk böyle bir şeylerle uğraşan sıkıcı bir insan olabilirim diye korkuyorum. İnşallah olmam. Teşekkür ederim.